Ne oluyor bile sabah sabah? Aa, fesubhanallah. Sen nereden çıktın be? Bizim inecikte bakırı duruyor. Ne oluyor burada?
Bu.
Hangi boğa?
Hani babamla yine gitarla götürdük ya. Sonra saldık şey...
Hiç yakışmay sana bile söyleyesin, sus.
Bir şey demedim ki ana.
Sus, tamam sus. Sen şimdi al bunu götür Baytar Efendi'ye. O bilir bunun sahibini. Sonra çaldı falan derler, başımıza iş gelmesin, haydi. Haydi.
Olur olur, birden götürürüm.
Hey.
Gel bakalım boğacık. Baytar Efendi'ye gideyiz.
Ne oluyor sana? Ne sevineysin bu kadar? Hoşuna mı gidiyor o kadar yol yürüyesin? Kuruyana kadar geleceksin.
Kısmet.
Ay senin kısmetine. Hayırlı sabahlar kocacığım. Hayırlı sabahlar evimin direği.
Hayırlı sabahlar Fatma. Yüzünde güller açay bakayım.
Açar kocacığım açar. Sevinçten açar. İftardan sonra geliyorlar öyle mi?
Öyle dedim, soraysın kaç kere.
Ey.
Hayırlı sabahlar kuzum benim.
Hayırlı sabahlar babiçko.
Neredesin Hatice? Anam fark edecek de az kalsın.
Ah sana gittim dedim böyle bile.
İyi demişsin.
Ne oldu bunlara?
Bir şey oldu ki yok, sen ne oluyorsun?
İşkilenirim. Gülmemişsin. Yüzleri düştü.
Aman be, bir şey oldu ki yok. Ne kurcalaysın be adam, ne kurcalaysın?
Öyle deme. Arabayı hazırla.
Emredersin kocacığım.
İyi yaptın Hatice. Sakın bozma bile bilsin Hasan. Babamla konuşana kadar sen ses etme.
Hatice, kızım. Sen ne dersin bu Cabbar Efendi işine?
Ne derim?
Ne dersin? Seni istemeye gelecek.
Gelsin baba.
Yani isteyeyim derim. Sen de razı mısın bu işe?
Gelsin baba.
Ya anladık, gelsin gelsin. Bak ne derim ben. Sen de razı mısın bu işe?
Gelsin baba.
Gelsin o zaman.